Konuş lan, söyle. Nerede şimdi diğer aşiret üyesi? Bu beşinci oldu. Altıncıyı arıyoruz. Bize onun yerini söylersen buradan sağ salim çıkmana izin vereceğiz. Değil mi abiciğim? Aynen öyle. Biz sözümüze sadık bir hayvanız bak. Gördüğün gibi etraftaki diğer bütün aşiret üyelerini öldürdük. Ama senin canını bağışladık. Niye? Niye abi? Beni sevdiniz herhalde abi. Ben ben şehirliyim esasen. Abi benim köyle aşiretle ne işim olur? Ben şehirli hayvanım. Beni sevdiniz değil mi? Terminatör ne diyor bu salak Raki? Oğlum senin neyini sevelim? Kara kaşını kara gözünü mü? Bize vereceğin bilgi için hayattasın. Söyle. Nerede? Altıncı üye nerede? Dedemizin katillerini tek tek avlıyoruz ya. Ee, öyle mi yapıyorsunuz abi? Lan oğlum tabii ki de öyle yapıyoruz. Ne demek öyle mi yapıyorsunuz? Lan kendi aşiretinin haberin yok mu oğlum senin? Hepsini tek tek katlediyoruz ya. A- abi ne bileyim yani benim aşiretle ilgim köyden köye o kadar yani. İşte iş var dediler geldik abi. Aşiretin işleri yani. Ben bilmiyorum. Hadi lan oradan hadi. Salağa yatma. Hadi bunları bilmiyorsun. Olanları bitenleri bilmiyorsun. Kanaldan da mı izlemiyorsun lan videoları ha? Oyun rotası boşuna mı yapıyor lan her gün bu videoları? Abi ben seriye daha bir önceki bölüm katıldım ya. O, o yüzden çok takibim yok. He, o zaman mantıklı. Doğru söylüyor abicim. Yeni katıldıysa nerede misin çocuk? Ama siz, sizin bir bahaneniz yok. Siz niye bilmiyorsunuz lan? He, bir önceki bölümü izlediniz mi bakayım? Hakikaten ha, izlediniz mi? Pitbull'un hayatı. Oh yeah, G T A'nın en iyi serisi. Yoksa siz hiç bilmiyor musunuz? Hemen sağ üst köşeden bir önceki bölüm... Terminatör biz niye yine pazarcı gibi bir şeyler satmaya başladık? Bilmiyorum abiciğim. Yani videonun başında azizlik olmayınca giriş yapacak adam nerede giriş yapacağını tutturamadı. O yüzden bizi bahane etti. Aa, akıllıca taktik. Güzel pazarlama. Ama siz yine de sağdan bir önceki <laughs> videoya bakabilirsiniz. Oradan izlerseniz bence keyif alırsınız. Pitbull hayatı. Dünyanın en harika serisi. Oraya aynen öyle. O zaman bir önceki bölümü siz oradan bakarken biz de videonun girişini yaptıralım. O arada o iş aradan çıksın yani. İzlemediyseniz izleyin oğlum yani. Güzel seri değil mi abicim? He? Yani beğeniyoruz yani. Biz genel olarak beğeniyoruz. Biz aile boyu izliyoruz. Tabii tabii Terminatör çok çok severiz. <clears throat> Giriş gelsin. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Arkadaşlar en sonki bölümde biliyorsunuz aşiret üyesi manyak çılgın psikopat bir hayvanla karşılaşmıştık. İsmi Komando'ydu ve bizi arena dövüşüne davet etmişti. Buradaki korkunç arenada onunla birebir kapışmıştık ve hayvan kimi zaman Rottweiler, kimi zaman Pitbull olarak görünüyordu. Terminator neredeyse dayak yiyecekti ki ailesi... Ben size niye bölüm özetliyorum lan? Sağ üst köşede var zaten. Oradan bir önceki bölümü izleyebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi etraf full Rottweiler ve burada çok fena kavgalar döndü. Şayet bir önceki o manyak bölümü kaçırdıysanız hemen izleyin. Çünkü bugün eski bölümlerden ta yaklaşık bir buçuk yıl önceki manyak bölümlerden bir hayvan seriye tekrardan dönüyor. Lakin hali biraz bitik durumda arkadaşlar. Ya aslında videonun onuncu dakikasında falan giriş yapardım ama ya ortasında bölmek istemedim. O yüzden böyle spontane bir giriş yaptım.
Bakalım neler olacak arkadaşlar. Bu hayvan bir buçuk yıl sonra tekrardan seriye niye dönüyor? Neler yaşayacağız? Hadi izleyip görelim. Yani abi benim aşiretle çok ilgim yok. Benim size verebileceğim bir isim yok. Vallahi yok. Abi ben öğrenciyim. Köye sadece ailemi ziyaret etmek için geldim abi. Yani beni bırakın gideyim. O niye ya? Abicim doğru söylüyor gibi lan. Hayvanın gözlerine baksana. Bunda aşiret üyesi tipi yok. Salak lan bu. Abi ben Roxfield Hill Lisesi'nde okuyorum. Ne salağı. Dört buçuk puanım var. Terminator. Zekiymiş lan bu. Öldürelim bunu. Nasıl? Abi şey şaka yaptım. Yok. Benim, benim puanım bir buçuk abi. Abi sen kurtar ne olur. Yok yok. Ben ikna olmadım. Bu bize yalan söylüyor. Terminator bu bize sıkıntı çıkartır. Ben bunu öldüreyim. Hadi ya. Lan oğlum. Salak mısın? Kendini geberttireceksin. Ya Mike abi. Şşt, tamam tamam. Abi salak bu çocuk ya. Oğlum kendini geberttirecek misin? Niye öyle şeyler söylüyorsun? Niye tekliyorsun Terminator? Bırak parçalayayım. Abi ne olur beni bırakın. Vallahi bak önünüze falan çıkmam. Ben şehre gideceğim. Okuyacağım, adam olacağım abi. Abi ne olur abi. İyi lan iyi, tamam hadi hadi git. Onu iyi ya. Biz fikrimizi değiştirmeden kaybol buradan. Oğlum yemin ediyorum hiçbir şeye faydan olmadı. Üstüne zararım oldu. Bırak abi bırak. Tamam gitsin. Yoksa bir masum hayvanın kanına bulanacak patimiz. Git lan git. Hadi yürü. Bir daha gezme aşiret maşiret, tamam mı? Biz de gidelim abicim ya. Nerede babam oğlum? Babam da ortadan kayboldu. İşeyeceğim diye gitti. Baba! Babacım! Allah Allah. Nereye gitti lan bu hayvan? Abicim yemin ediyorum var ya. Babam yüzünden geç kalırsak sıkıntı. Yani aha. Babam geliyor lan. Ne oluyor oğlum? Niye koşarak geliyor? Tamam baba sakin ol. Koşarak gel diye demedim. Yani alt üstü merak ettim. Eve gidelim diyecektim. Havuza giren çıkan hayvan falan vardır diye. Ne oldu? Senin betin benzin atmış. Terminator. Terminator oğlum. Yukarıda çok garip şeyler oluyor. Terminator işemeye diye gittim. Bir de ne göreyim? Ya bilmece gibi konuşma baba. Ne gördüysen anlat. Allah Allah hadi. Ulan babanı ne azarlayıp duruyorsun eşek herif. Anlatıyoruz işte. Terminator. Oğlum yukarıda bir hücre var. Hücrede birilerini tutuyorlar. Başında da bir sürü köpek bekliyor. Yine Rottweiler aşiretinden. Terminator kim var lan acaba yukarıda? Aşırı merak ettim. O niye ya? Hücre mi? Ne diyorsun babacım? Başında köpekler falan var ha. Abicim bu aşiret üyeleri kesin birilerini kaçırdı. Baba bekleseydin. Gel abi gel, hemen gidiyor. Ya konuşuyorduk şurada. Gel abi gel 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 gel. Manyak bu hayvan manyak. Babacım tamam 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 geldik geldik geldik. Şşş, sessiz gelin. Tamam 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 sessiz geldik sessiz geldik. O niye ya? Ne oluyor ne oluyor? Abicim sessiz gel sessiz gel. Mike abim yine arazi. Geldim işte oğlum geldim geldim geldim. Bir kere de arkamdan konuşma ya. Bir kere de arkamdan konuşma.
Ee, ne oldu? Neyi bekliyoruz? Şşş, sessiz olun, sessiz olun. Hücre ileride. Neyi bekleyeceğiz? Plan yapmamız lazım. Epey kalabalıklar. Terminatör, ne yapacağız lan? Ha? O niye ya babacım? Neyin planını yapacağız? Neyi bekleyeceğiz? Kalabalık olsalar ne olacak? Biz akşam zaten bunlardan üç yüz kişiyi dövdük. Bu salaklar inmediğine göre duymamışlar bizi. O niye ya? Yapılacak şey belli. Gideceğiz, saldıracağız. Sanki içeride çoluğumuz çocuğumuz mu var? Yani rehineye bir şey olursa da Allah rahmet eylesin. Ne? Nasıl? Oğlum merhametsiz misin lan? Ya içeride masum bir yavru varsa onun canını düşünmüyor musun? Babacım içeride yavru bir hayvan varsa onun da canını anası babası düşünseydi, Allah Allah. Gelmişiz burada patimizden yani biz sevap gösteriyoruz, kurtarıyoruz. Cık, derdine bak ya. Aa, babası mıyım anası mıyım bana ne? Terminatör sen çok gaddarlaştın oğlum. Çok gaddarlaştın. Allah Allah. İçerideki Sabi'nin canını da düşünmemiz lazım. Ben derim ki taktik yapalım. Birimiz buradan şaşırtsın, bütün Rottweiler'lar peşinden gitsin, diğeri de gitsin hücreye bir baksın kim var kim yok. Allah Allah. Kimmiş peki Rottweiler'ları peşine takacak olan? Kim olacak? Elbette ki buranın en güçlü pitbull'u. Terminatör sen git. Takip etsinler seni, sonra biz gidip hücreye bakalım, tamam mı? Bunları bu yoldan götür. Aniyam ben mi takayım peşime? Niye? Ya yemin ediyorum var ya, adet çıkartıyorsun başıma. İyi tamam tamam babacım ya, hadi git git. Gidin hadi abicim git. Uyalım şunun planına. Yaşlı başlı hayvan yoksa vallahi aksilik çıkartıyor. Oniyam. Allah'ım ya Rabbim, bu kadar saçma bir planı hayatımda ilk defa uyguluyorum. Allah'ım ya Rabbim, el alemin rehinesi için girdiğimiz tribe bak. Oynayam. Merhabalar lan, merhabalar rakiler. Şey diyeceğim size. Oynayam. Aşağıda neler olmuş duydunuz mu? He? Öyle ne olur la? La bu köpekler nereden çıktı? Şşt, çocuklar hepiniz uyursunuz ha. Arkamızda köpek var lan. Sen kimsin lan? Namussuz. Burada ne işin var? Oğlum burası yasak bölge. Hani ya ne? Yasak bölge mi? Allah Allah. Hiç öyle bir tabela falan görmedim ben abi. Ula W ne alaka oğlum? Sana illa W mu koyacağız? Yasak bölge. Hem sen aşiretin diğer köpeklerini açıp nasıl girdin içeri? Oğlum işte sıkıntı da o abi. Ben size onun için geldim. Aşiretin diğer üyeleri dediğin yani aşağıda bir sürü ölü Rottweiler yatıyor. Onlar mı diyor? Öyle ne? Bir sürü ölü Rottweiler mı? Nedir lan bu namussuz? Lan senin o kızın nedir? Yürü lan göster bakayım nerede yatıyor bu namussuz. Gel bakayım buraya. Gel. Oğlum geliyorum abi geliyorum. Orada bir sürü yatıyor var ya, yemin ediyorum sana. Koşun çocuklar koşun lan gerizekalılar. Ulan ne demek ölü Rottweiler oğlum? Koşun lan koşun. Aşiretimizin direği dayılmıştır. Vay benim babam. Vay komando abim. Çocuklar komando abi devrilmiş lan. Doğru söyler bu pitbull. Aman Allah'ım.
Başımıza gelen yüce dağlar. Ben ölem, ben ölem. Komando ağabey. Dağ gibi yiğidimizi dövermişler. Teleleleleleley. Telef etmişler lay. Pitbull kardeş, Pitbull kardeş söylemesen haberimiz olmayacak. Kim yaptı bizim abimize bu kötülüğü? Hani ya, ne bileyim yani ben kardeş yukarıdan geliyor. Lan ben sıkıldım. Allah Allah. Lan kim yapacak oğlum? Rahmetli benimle dövüşmek istedi. Ben dövüştüm. Sonra da onu öldürdü. Ulan senin ağzın neler söyler lan Durzi? Sen mi öldürdün lan bizim abimizi? Saldırın lan. He ya ben öldürmüşüm. Oğlum ne yaptığınızı sanıyorsunuz lan? Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz? Allah'ım yarabbim. Dünyanın en saçma köpekleri bu rakiler, yemin ediyorum. Bu ne oğlum lan, bu ne? Sizleri mi dövemeyeceğim ben? Hayır bak birazcık akıl olsa derler ki lan buradaki bütün rakileri dövmüş bu hayvan. Beni de döver. Ama bunlarda kafa olmadığı için öyle bir şeyi akıl edemiyorlar. Oğlum. Oğlum salak mısınız lan? Bana niye bulaşıyorsunuz lan? E? Bana niye bulaşıyorsunuz? Gel gel gel. Gel. Seni o çok sevdiğin komando abinin yanına gömeyim. Gel. Anam. Kerizler. Lan var ya. Yemin ediyorum komik hayvanlar. Rahmetli de komikti. Ama güldürmeyen esprilerdi. Terminatör! Oğlum! İçeride bir hayvan yatıyor. Yetişkin! Yaralı! Burada kapı var. Anahtarını bul. O ne yap? Ne? Anahtar mı? Nereden bulayım ben anahtarı babacım? Allah Allah, bir sürü köpek var burada yeni dövdüğüm. Eskiler de var. Ulan nerededir acaba? Bunun üstünde olacağını sanmıyorum. Buraya taşısın oğlum. Bu aşiret lideri. Sanırım şu çok konuşan da şiveli arkadaşlar. Onu yap. Anahtarı düşürmüş lan zaten keriz. Ben en iyisi bu anahtarı alayım. Lan daha bir anahtara sahip çıkamıyorsun. Kalkmışsın o bibiz o bibiz diye ağlıyorsun. Yemin ediyorum dayaklıksın ha. Buldum babacım, buldum. Sizin sesiniz yakından geliyor. Buradan çıkabiliyoruz mu ya? Boşuna o kadar yolu yürümeyelim. Onu yap. Ee çıktık da bu dünün aynısı. Babacım siz arkada avlıyorsunuz. Dur ben oraya geliyorum, dur bekle. Onu yap. Aynı yerden çıksak daha yakınmış lan bu arada. Babacım. Geldim geldim. Kim varmış içeride, dur. Dur babacım dur. Dur dur dur. Anahtarı getirdim, anahtarı çekil. Çekil bakayım bir. Onu yap. Sokalım şunu şuraya. Sok oğlum sok. Sok da aç şu kapıyı. Onu yap. Tamam babacım tamam. Soktum işte. Açalım bakalım. Onu yap. Kim lan bu hayvan?
Lan! Oraya. Hırçın? Hırçın sen misin? Hırçın mı? O kim ya? Aa! Harbiden de Hırçın Terminator. İnanamıyorum. Onunla görüşmeyeli yıllar olmuştu. Sen tanımazsın Mike. Sen tanımazsın. Hırçın. Şeytan Doberman'a karşı bize yardımcı olmuştu. Bizi sahiplenmişti. Hırçın. Ne olmuş Terminator buna yalnız? Bunun hırçınlık hiçbir yanı kalmamış. Oniyam. Harbiden kalmamış babacığım. Hırçın'ın durumu çok kötü. Hırçın. Hırçın ne oldu sana? Ben, ben çok kötüyüm. Siz, siz, Jack ve Terminator. Evet Hırçın, evet biziz. Aman Allah'ım, sana ne oldu dostum? Sana bunu kim yaptı? Bu aşiret, bu aşiretten kim yaptı sana bunu? Nasıl böyle bir şey yapar? Komando mu yaptı? Hayır. Komando değil. Başka bir aşiret üyesi. İsmi, ismi Ecel. Korkunç bir işkence köpeği. Bir Rottweiler. Kara Ecel diyorlar. Oniyam. Kara Ecel mi? Demek bir aşiret üyesi. Babacım sanırım bu bizim aradığımız altıncı hayvan. Lan oğlum inanamıyorum. Hırçın sen bunların patisine nasıl düştün? Beni evime götürün. Orada her şeyi anlatırım. Aha. Hırçın bayıldı Terminator. Onun hırçınlığı buraya kadarmış. Aman Allah'ım. Kara Ecel diye bir Rottweiler ha. Bu sanırım benim babamı öldüren köpeklerden birisi Terminator. Haklısın. Hırçın evine götürelim, bizimle konuşsun. Hatırlıyor musun sen evini? Hatırlıyorum babacığım. Hatırlıyorum. Hadi sırtlanıp götürelim şunu. Sırtlanalım derken Terminator, yani bu hayvanı sen taşıyacaksın. Sonuçta ailenin en küçüğü sensin ve en sağlamı sensin. Al bakayım. Oniyam. Ailenin nerede küçüğü var, binin onun üstüne anasını satayım. Hep ben taşıyorum. İyi gelin gelin gelin. Hadi gidelim bir an önce bu uğursuz yerden. Oğlum ne lanetli bir motelmiş lan. Başımıza gelmeyen kalmadı. Şuna bak. Eski dostumuz Hırçın'ı da bulduk. Ama hayvan nasıl yamulmuş oğlum. Nasıl yamulmuş? Hırçın'ın başına neler geldi? Onun hikayesini çok merak ediyorum. Bu Rottweiler'ların patisine nasıl düştü? Niye Hırçın'a böyle bir işkence yaptılar? Oğlum kim lan bu işkenceci Kara Ecel? Allah'ım bizi bir sonraki bölümde nasıl bir şey bekliyor? Abicim benim aklım hayalim almadı. Oniyam. Bir an önce buradan gitmek istiyorum ha. Yani bizim Kale Korso Hırçın'a bunu yapan bize neler yapmaz. Ya gerçi kalabalığız ama o...
Mike abi, videonun sonu geldi diye illa cozutmak zorunda mısın? He? Niye sessiz sessiz geliyorsun? Görmedim lan ben. Yanında mıydı lan? Sen ne ara geldin? Oraya. Videonun sonu geldi ya. Ben de şaşırdım iyice. Neyse hadi gidelim. Oğlum ya hayvanın girdiği şekle bak. Tövbe yarabbim tövbe. Ne yapmışlar lan hırçına? Şuna bak oğlum ya. Her yerini parçalamışlar. Her yerini. Hadi gidelim bir an önce. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte Pitbull'un hayatında manyak bir bölümü daha geride bıraktık. Ve bugün lanetli motelin resmen bir gizemi daha olduğunu öğrendik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sadece burada o manyak hayvan komando kalmıyormuş. Aynı zamanda yıllar öncesinden eski bir dostumuzla da karşılaştık. Hırçın bunların patisinde esir düşmüş ve fena halde işkence görmüş ve bize bir isim zikretti arkadaşlar. Korkunç Kara Ecel diye bir hayvan ve bu hayvan aşırı işkenceci, manyak bir psikopat tip belli ki. Hırçını soktuğu hali gördünüz hepiniz. Gerçekten de korkunç bir şey ve sanırım Terminator bir sonraki bölüm kiminle kapışacak hepimiz çok iyi biliyoruz. Bakalım bir sonraki bölüm neler olacak arkadaşlar. Ben acayip heyecanlıyım. Pitbull'un hayatı arka arkaya geliyor ve acayip bomba bölümler geliyor. Şayet siz de böyle düşünüyorsanız aşağıdan hemen videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü bunu yaparsanız bir sonraki bölüm hemen gelecek. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oğlum. Bu nasıl bir şey lan? Nasıl bir şey? Oğlum kesin şu içtiğim suyla alakalı bir sıkıntı var. Kesin bununla alakalı. Hmm, ne güzel de suymuş lan. O iyi ya. İçeyim bari dövüş başlayana dek. Susadım. Oğlum. Kesin bu suyla alakalı bir şey var. Lan bu su ya zehirli ya bir şeyli. Oğlum Terminator kendine gelmen lazım. Kendine gel. Oğlum. Lan sen pitbull değilsin. Sen Rottweiler'sın.
Öyle değilim işte, görüyorsun.
Oğlum ben ne gördüğümden emin değilim lan. Ne gördüğümden emin değilim. Lakin bildiğim tek bir şey var. Terminator asla dövüş kaybetmez. Toplan Terminator toplan. Kendine gel. Odaklan. İşte böyle benim aslan kardeşim. İşte böyle. Onun kim olduğunu unutma. O bir Rottweiler. Wow. O bir Rottweiler. Rottweiler değil mi abicim? Lan sen bir Rottweiler'sın lan. Rottweiler'sın. Sen bir pitbull değilsin. Duydun mu beni lan? Duydun mu Rocky? Sen bir... Oğlum. Lan! Sen bir pitbull değilsin.
Ne diyorsun lan?
Oğlum. Sen bir Rocky'sin lan. Sen bir Rocky'sin. Oğlum. Şimdi anladım lan. Şimdi anladım. Demek beni zehirli suyunla kandırmaya çalıştın ha?